Burnundan derin derin nefes al ve ağzından yavaşça üfleyerek ver. Aldığın her nefeste rahatlamaya, gevşemeye izin ver. Harika. İşte böyle. Burnundan serin havanın içeri girişini hisset ve ağzından yavaşça verdiğin ılık havayı hisset. Harika. İşte böyle. Şimdi bütün vücudundaki kaslarını kuvvetlice sık. Ayakların, bacakların, kalçan, karnın, belin, yumrukların ve yüzündeki tüm kaslar. Hepsini iyice sık. Sık, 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 sık. Ve yavaşça bırak. Harika. Şimdi bir kez daha vücudundaki tüm kasları iyice sık. Sık, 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 sık. Ve yavaşça bırak. Muhteşem. İşte böyle. Şimdi bütün kaslarını serbest bırak. Gevşe ve rahatla. Ayak parmaklarını hisset. Ayak parmakların rahat ve gevşek. Ayak tabanların, ayak bileklerin, baldırların, dizlerin, bacakların rahat ve gevşek. Kalçan, belin, karnın, göğsün, sırtın, omuzların, kolların, bileklerin ve ellerin çok rahat ve gevşek.
Boynun, ensen, kulakların, alnın, yüzün çok rahat ve gevşek. Tepeden tırnağa rahat ve huzurlusun. Harika. İşte böyle. Şimdi muhteşem güzellikte yemyeşil çimenlerin üzerinde yürüyorsun. Etrafında ağaçlar, çiçekler, kuşlar. Bir tarafında akan dere, şırıl şırıl akan bir dere. Suyu berrak, dibindeki taşlar görünüyor. Bu muhteşem güzellikteki yerde yürüyorsun. Yürüyorsun, yürüyorsun. Mis gibi kokuyu içine çek. Kuşların cıvıltısını duy. Gökyüzündeki güneşin ışıkları yüzünü ısıtıyor. Işıl ışıl parlıyor. Yürüyorsun, yürüyorsun. Ormanın derinliklerine doğru yürümeye devam ediyorsun. Kocaman ağaçların gövdeleri, sanki gökyüzüne kadar uzayan yemyeşil yapraklar. Yürüyorsun, yürüyorsun. Burası çok güvenli, huzur dolu bir yer. Az ileride bir açıklığa çıkıyorsun ve uzakta ahşap kapıları, pencereleri olan, yıkık taştan duvarları olan eski bir yapı görüyorsun. Sanki yüzyıllar öncesinden kalmış çok eski bir müze. Bu müzeye doğru yürüyorsun.
Ve yaklaştıkça sanki o yüzyıllar öncesinden kalan rutubetin kokusunu, tozların kokusunu hissediyorsun. Yavaşça bu müzenin kapısını aç. O ahşap gıcırdayan tozlu kapıyı aç ve içeri gir. İçerisi loş bir ışık ve tozlar uçuşuyor. Etrafta kırık dökük bir sürü eski çerçeveler var. Burası senin bilinçaltı müzen. Burada senin bütün yaşadığın geçmişin, hatıraların, anıların hepsi var. Travmaların, acıların, kederlerin, üzüntülerin hepsi soluk soluk siyah beyaz fotoğraflar şeklinde bu müzede, bu kırık dökük çerçevelerin içinde. Şimdi şöyle duvarlara bir bak. Bak duvarlardaki asılan bu resimlere. Sanki yüzyıllar öncesinden kalma gibi. Doğduğundan bugüne kadar bütün kayıtların, bütün yaşadığın acı hatıraların bu müzede. O kendini en değersiz hissettiğin anlar, en çaresiz, en yalnız hissettiğin anlar. Hepsi soluk fotoğraflar olarak bu müzede. Üzüntüden kalbinin acıdığı, yüreğinin sızladığı, içinin acıdığı anlar. Hepsi burada. O hıçkırarak ağladığın anlar. Sabahlara kadar uyuyamadığın anlar. Yüreğinin çığlık attığı zamanlar. Hepsi bu müzede. Tam karşında fotoğraflar.
O kıyaslandığın, eleştirildiğin, yargılandığın anlar. Ezildiğin, çiğnendiğin, zayıf görüldüğün anlar. Hepsi orada. Kendini yapayalnız, çaresiz, kimsesiz hissettiğin anlar. Korkudan çıldırdığın anlar. En büyük kaygıların, korkuların hepsi orada. Hepsine bir bir bak. Yataktan çıkmak istemediğin, belki de nefes almak bile istemediğin, hayatın anlamsızlaştığı o anlar hepsi orada. Öfkeden çıldırdığın, sesini kimsenin duymadığı, seni kimsenin anlamadığı o anlar hepsi orada. Hepsine bir bir bak. Sevgisiz büyüdüğün anlar, sevilmediğini düşündüğün anlar, masum bir çocukken boynunu büktüğün, o kimsenin o anda başını okşamadığı anlar, hepsi orada. Ve tam karşında en büyük çerçevenin içindeki o en büyük fotoğraf da o unutamadığın anın fotoğrafı. Üstünden 1000 yılda geçse yine de unutamayacağım dediğin, o canını en çok acıtan, yüreğini en çok sızlatan o anın fotoğrafı işte o en büyük çerçevedeki. Hepsine bak, bir bir bak.
Şu an bunları gördükçe belki de yüreğin yerinden çıkacak gibi. Belki göğsün sızlıyor. Belki canın acıyor. Yutkunamıyorsun, boğazın acıyor. Belki hıçkırarak ağlıyorsun. Belki de hepsini kırıp dökmek istiyorsun. Artık bunları görmek istemiyorsun. Biliyorum. Şimdi onlara öyle bir bak ki sanki içindeki yıllardır yüreğine yük olmuş, omuzlarına yük olmuş bu duyguları o bakışlarınla sanki gözlerinden lazer ışığı fırlarmış gibi o fotoğraflara yönelt. O fotoğraflara yükle bu duyguları. Göğsünden, kalbinden, gözlerine doğru bir yol alsın. Ve gözlerinle, bakışlarınla tüm bu duyguları bu fotoğraflara boşalt. Derin bir nefes al ve ver. Bu duygular artık sana ait değil. Bunlar sana fayda sağlamıyor. Bu duygular bu fotoğraflara ait. İçinden çıkar ve bu fotoğraflara yükle. Ve bu fotoğraflar da artık sana ait değil. Bunlar geçmişte kaldı. Bunlar şimdi soluk, siyah beyaz, yıpranmış. Artık bunlara ihtiyacın yok. Bunlar sana acı veriyor. Bunların sana hiçbir faydası yok. Birazdan bunların hepsinden kurtulacaksın. İçindeki bütün duyguları derin derin nefes alıp vererek, üfleyerek bu müzenin içine bırak. Derin nefes al, üfleyerek içindeki bütün bu duyguları bu müzenin içinde bırak. Bir derin nefes daha ve bir derin nefes daha. Şimdi çıkış kapısına doğru yönel ve hızlıca artık o müzeden uzaklaş. Çık, kapıyı kapat ve koşarak o yemyeşil çimenlerin üzerinde, masmavi gökyüzünün altında koşarak uzaklaş. Koş, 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 koş. Ve bak bakalım, koşmanı engelleyen, müzede, müzeyi bırakamadığın, orada bırakamadığın, seni bırakmayan aranızda bir bağ var mı bak bakalım.
Eğer beline bağlanmış olan bir bağ varsa hemen orada dur. Derin bir nefes al ve sağ eline o altın bir makası al. Bu makasla bu bağı kes. Bu müzeyle olan bağını kes. Artık ona ihtiyacın yok. Artık bu sana ait değil. Bu geçmişte kaldı. Hepsi geçmişte kaldı, yaşandı ve bitti. Kes o bağı ve koşarak uzaklaşmaya devam et. Koş, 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 koş. Ve çok ileride ama hala müzeyi görebildiğin uzak bir yerde duruyorsun. Dur, dön ve arkana bak. Çok uzaklarda kaldı müze. Hala görebiliyorsun. Şimdi artık bu müzeden ve içindeki bütün bu acı hatıralardan sonsuza dek kurtulmanın vakti geldi. Elinde bir uzaktan kumanda var. Kumandanın üzerinde kırmızı bir düğme. Bu kumanda bu müzeye yerleştirilmiş olan dinamitlerin, bombaların patlatıcısı. Şimdi derin bir nefes al ve hazır olduğunda ben 3'e kadar sayacağım. 3 dediğimde o düğmeye basıp o müzeyi patlatacaksın. Hazır mısın? 1, 2 ve 3. Bas o kırmızı düğmeye. Tekrar bas, tekrar bas, tekrar bas. Ve karşındaki müzenin havalara uçtuğunu, patladığını, alevler fışkırdığını gör. Derin bir nefes al ve ver. Artık bütün geçmişin yükleri havaya uçtu. Artık patladı. Artık bu acılardan kurtuldun. O çıkan simsiyah dumanları gör. Ve artık geçmişin bütün acı yüklerinden kurtulduğun için şükret, derin bir nefes al. Ve şimdi hafiflemiş, rahatlamış bir şekilde o çimenlere uzanıyorsun. Uzan, yumuşacık, serin, o muhteşem güzellikteki yemyeşil çimenlere uzan.
Kollarını aç. Bütün yükünü, yorgunluğunu toprağa bırak. Bırak aksın ve gitsin. O müzede patlayan, yanan fotoğraflarında hala üzerinde az da olsa etkisi kaldıysa, bütün bu etkileri de toprağa akıp gitmesi için serbest bırak. Şimdi başının tepesinden bembeyaz bir ışık akıyor. Sanki bir şelale gibi, ışık şelalesi gibi bembeyaz bir ışık akıyor. İzin ver, aksın. Bu ışık çok şifalı, arındırıcı, muhteşem, mucizevi bir ışık. Yüzünden, gözünden, göğsünden, karnından, bacaklarından toprağın dibine doğru akıyor. Başının tepesinden, başının arkasından, ensenden, omuzlarından, sırtından, belinden, bacaklarından yere doğru akıyor. Geçtiği her yeri tertemiz yapıyor, arındırıyor, temizliyor ve şifalandırıyor. Geçmişin bütün yüklerini arındırıyor. Başının sağ tarafından, sol tarafından, sağ omzundan, sol omzundan, bacaklarından yere doğru akıp gidiyor. Geçtiği her yer çok rahat ve gevşek. Ve bu ışık başının tepesinden vücudunun içine doğru da akıyor. Beyninden, gözlerinden, boğazından, ciğerlerinden, kalbinden, midenden, bütün organlarının arasından, bütün hücrelerinin, DNA'larının arasından süzerek, yıkayarak, temizleyerek akıyor. Geçtiği her yeri rahatlatıp temizliyor. Harika. İşte böyle. İzin ver, aksın, aksın. Ayaklarının altından, toprağın katman katman derinliklerine doğru aksın. Bütün yüklerini, bütün bedenini, ruhunu, enerjini temizlesin ve arındırsın.
Harika. İşte böyle. Ve bak bakalım. Ayaklarının altından çıkan şeylere bak. İzle. O vücudundan, bedeninden dökülen, akıp giden şeyleri izle. Hepsi katman katman toprağın derinliklerine doğru akıp kaybolup gidiyor. İzin ver aksın. Ayaklarının altından artık bembeyaz ışık akana kadar akmaya devam etsin. Ve artık o kadar güzel bembeyaz enerji akıyor ki tertemiz oldun. Geçmişin bütün yüklerinden kurtuldun. Şifalandın, arındın, temizlendin. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Şimdi derin bir nefes al ve şükrederek hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin.